Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Sümeyye ile böcek sezonu yani pas videosu çekeceğiz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bu arkadaşım Sümeyye bir önceki videosunda Eylül'e benzer bir tane kıyafet giyinmişti. Bu yüzden karıştırmış olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi pası açalım.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu böcek sezonu ve çok tatlı. Galiba sonunda güzel bir tane bir şey veriyordu. Arkadaşlar Sümeyye eskiden <laughs> Minecraft oynuyordu.
Elmasım da 14.
Şimdi PKX'ye geçti. Gördüğünüz gibi çok iyi ilerliyor arkadaşlar. PKXD'yi hep oynadığı için aşırı prolaştı. Burada da ev var. Evet arkadaşlar, Sümeyye o gitarı çıkar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu pas. Şimdi pası açacağız sıra sıra. Sümeyye de o sırada bize eşlik edebilir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir tane şapka veriyor ve altta da tişört veriyor.
Saçımı taramam lazım. Saçıma bayılıyorum. Saç stiline dikkat etmek önemlidir. Saç stilim nasıl, beğendim.
<laughs> Bre.
Bra.
Evet arkadaşlar, şimdi burada para veriyor. 5 elmas, 200 şey, 1000 para ve 2 elmas arkadaşlar. Hızlı devam ediyorum. Evet arkadaşlar, burada çok tatlı bir şey veriyor. Bununla havaya uçuyorsunuz galiba. Gördüğünüz gibi. Böyle.
Mira bir şey
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada 200 para veriyor. O şey nasıl çalışıyor çok merak ediyorum. Ve bu böcek pası olduğu için yüzde bir garip olmalı. Evet arkadaşlar, bu arada Sümeyye gitti <laughs> arkadaşlar. Sümeyye yanlışlıkla bug'a girdi. Bu arada arkadaşlar ben size Sümeyye'nin ismini ve kodunu söyleyeceğim. PKX'de de isteyenler onu ekleyebilir. Evet arkadaşlar, Sümeyye'nin PKX'de ismi Sasi.
çok.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pasın buralarını falan yaptım galiba. Videoyu durdurmuşum. 5 elmas ve 1000 para, 200 para veriyor arkadaşlar. Şu ana kadar bu pası açanlar çok zengin olur.
Demiştim. Uf.
Evet arkadaşlar, burası komple parayla dolu. Ben geçeceğim bunları. Hızlıca geçeceğim. 10 elmas mı veriyor? Hayır, 7 elmas veriyor arkadaşlar ve gördüğünüz gibi burada tatlı şirin bir tane yüze geldik. Evet arkadaşlar, yüze bakın.
Vay.
Evet arkadaşlar, yüz böyleydi.
Mira bende pas yok.
Evet arkadaşlar, 1000 elmasla 200 para alıyoruz.
Tabii Sümeyye'de pas yok, sadece katılmak istedi. Evet arkadaşlar, bu sefer ayakkabıya geldik.
Mira,
Efendim.
videodan sonra aynı Armor'la Crazy Run'da yarışır mıyız?
Olur.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Senin garaj.
Çok az kaldı. Yapabilirim. Atakatati. Up. Boka. Evet arkadaşlar, şimdi pantolona geçtik. Arkadaşlar iki elmas. Şimdi sona geldik. Pantolonla bir tane arkada verilen çanta veriliyor. Evet, 200 para ve
Akşam oluyor.
sonra elmasım kaç kalmış çok merak ediyorum. 10 elmas, 10 elmas ilerleyelim. Evet arkadaşlar, burada çantayı verdi ve pantolon.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Sümeyye beni çekecek galiba. Evet arkadaşlar, yeni yüzü buldum. Bu ne? Arkadaşlar bu çok garip.
Nasıl yani?
Okul kıyafetleri vermişler.
Aa!
Arkadaşlar çok garip.
Mira biliyor musun? Ben bugün bunu aldım.
Neyi aldın? Evet arkadaşlar, ilk tişörtü arıyorum.
Aa, bir dakika, bana da verilmiş.
Ney?
Bana da verilmiş sanırım.
Ney verilmiş?
Değişik değişik kıyafetler var.
Onlar okul kıyafetleri galiba. Evet arkadaşlar, tişörtümüz böyle.
Okul kıyafetleri bana da verilmiş.
Okey. Evet arkadaşlar, tişörtümüz böyle. Şimdi altı arıyorum. Aşırı fazla şeyim olduğu için bulması çok zor arkadaşlar. Şapka var mı hatırlamıyorum.
Çantası özel. Oh my god.
Arkadaşlar bu çok garip durdu. Aa! Bu ne?
He.
Çok garip arkadaşlar, şuna bakın.
Bırakma.
Arkadaşlar şimdi arkadaşım Sümeyye bunu görünce o olacak kesin. <laughs>
Prenses İkra Sude, Zeynep Gamer, YT Deniz, Alice.
Bırak.
Arkadaşım şimdiden YouTuber'la karşılaşmaya başladı burada. Evet arkadaşlar, kıyafetimiz bu kadardı.
Bırak. Oha.
Bakın arkamdan ne geliyor.
Vay. Bir de arkasından bir şeyler çıkartıyor Mira.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi AI var.
Özelliği var mı ona?
Hayır ama bir tanesini var. Evet arkadaşlar, şimdi bakın. Sümeyye'yi söylemeyin.
Vay.
Çok güzel değil mi?
Bırak. Çok iyi.
Neredesin?
Buradayım. Havalara ben de uçmak istiyorumdur ama uçamıyorumdur. Brahmo. <laughs>
Yes sir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pas böyle ve arkamızda bir tane AI var ama çok küçük ve kanatları var. Böcek bir tane AI var, arkamızdan geliyor hep. Bence bu çok tatlı bir şey. Özellikle yüz. Arkadaşlar yüze bak. <laughs> Arkadaşlar yüz de çok tatlı ama ben normal yapınca daha tatlı oluyor.
Mira.
Ben özellikle AI'yi sevdim. Arkadaşlar Sümeyye gel. Sümeyye.
Ha.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu sevmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Tersiz takla, düşmanı hakla, boş boş durma.
Tamam. Lütfen boş boş durma. Videomu like'la.
Videomu like'la. Görüşürüz.